Cümleten selam aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Yoğun gündem, yoğun gündemler. Kıbrıs'ta gündem yoğun. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde biliyorsunuz iç siyasette bayağı bir karışıklık yaşanmakta. Ama bizlerin daha daha önemli gündemleri var. Dünyadan Türkiye haberleri. Libya, Trablus'ta bugün uluslararası bir toplantı yapılmakta. Bu yapılan toplantıda ana eksen Libya'da bulunan tüm militer yapıların, Libya'da bulunan tüm askeri yapıların Libya'dan çıkarılması, uzaklaştırılması. Bu toplantıya kimler katılıyor? Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, dünyanın çeşitli yerlerindeki farklı farklı ülkeler, tabii ki Türkiye. Şimdi Libya'da bulunan tüm militer yapıların uzaklaştırılmasını biz de destekliyoruz canım. Türkiye de destekliyor. Şimdi akla hemen şu sorular gelecek. Türkiye'de Libya'dan çıkacak mı? Türk askeri Libya'dan çıkacak mı? Bu konuyu daha önce sizlere anlatmıştım sevgili dostlar. Türkiye'nin Libya'da askeri bulunmamakta. Bu konu esasen şudur. Hafter'in Çad'dan getirdiği, Hafter'in Sudan'dan getirdiği, Hafter'in Rusya'dan getirdiği Wagner'ler, onlar bunlar çer çöp börtü böceğin Libya'dan çıkarılması. Ha, Libya'dan biz çıkıyor muyuz? Yok yok. Biz çıkmıyoruz, çıkmayız. Çünkü Türkiye Libya'da muharip asker bulundurmuyor. Bizim oradaki askerlerimiz danışmanlık, askeri danışmanlık hizmetleri veriyor. Biz Libya hükümetinin daveti ve talebi üzerine Libya'daki askerleri eğitiyoruz. Orada sahaya sürüyoruz. Hepsi o. O zaman devam. Akıncı Bey'imizden sonra Aksungur Bey'imiz de Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edildi. Elhamdülillah. İlk defa yapılan bu teslimat Türkiye'nin önünü daha da açacaktır. Çünkü Akıncı farklı farklı noktalarda, Aksungur farklı farklı noktalarda, Ankalar farklı, Bayraktarlar farklı. Hepsinin farklı özellikleri ama ortak özellikleri de var. TUSAŞ tarafından üretilen yerli ve milli ilk Aksungur'umuz Türk donanmasına teslim edildi. Hayırlı uğurlu olsun. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslimi başlanan Aksungur'umuz 750 kilo ağırlığında faydalı yükü taşıyabilecek ve 50 saat boyunca göklerde, mavi gökyüzünde, gök vatanda uçacak. Böylece denizcilerimiz gücüne güç katacak Akdeniz'de, Adalar Denizi'nde, Karadeniz'de, dünyanın birçok denizinde. Aksungurların deniz kapsamında belki de üzerlerinde torpido füzeleri taşıyacak. Yukarıdan bir tane torpido çırp denizin içinde torpidomuz birilerine yetip artacak bile. Savaş gemileri, denizaltıları kaçacak, delik arayacak. Akıncılarımız hazır, Aksungurlarımız hazır. Şimdi bunlara Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de rahat rahat iniş kalkış yapacak bir yer lazım. Bir yer lazım. Neresi?
Kıbrıs. Bilal Feyza'dan geçtiğimiz günlerde duymuştunuzdur. Tabii bizim börtü böcek işleyen medya bu konuda işlemeye başladı. Günaydın Türk medyası. Karpaz'da, Kıbrıs'ın Karpaz burnunda büyükçe bir alan Türk Silahlı Kuvvetlerine teslim edildi. Orada hem hava üssü hem de deniz üssü inşa edileceği iddia ediliyor. Kıbrıs Rumları zıplamaya başladı. Kıbrıs Rumları zıplamaya başladı ama Kıbrıs Rumları da taktiksel adımlar atmaya başlıyor. Çünkü bu taktiksel adımları birilerine danışarak atıyor. Arkada size bir harita paylaşıyorum. Kıbrıs Rumları yeni bir Navtex ilan etti. Bu ilan edilen Navtex çok dikkatli yerler seçildi. Özenle seçildi. Esasen bu ilan edilen yerin yarısı Kıbrıs Rumlarının, büyükçe bir kısmı, yarıdan büyük bir kısmı ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ait. Oralar bizim MEP alanımız. Rumlar bu adımı ataraktan İngiliz üsleri bölgesine yakın bir yerde Navtex ilan ediyorlar ve İsrail'e de çok güveniyorlar ama onların istediği olmayacak. Oraya bir Türk savaş gemisi yeter, artar bile. Gel bakalım Rum, görelim boyunu cücük. Kıbrıs'tan geçiyorum Suriye'ye. Suriye'de Koral çalışmaya devam ediyor. Habire havadan bir şeyler tatır tür patır putur patır putur düşürüyor. <laughs> Ne düşürüyoruz? Çok kötü alıştık canım. Rus İHA'larını düşürmeye devam ediyoruz. Arkada fotoğrafını paylaşıyorum. Rus basını aynen şunu söylüyor. Bir İHA'mız daha görev başındayken telef oldu. <laughs> Gövdesinde hiçbir delik yok. Bu yine Koral veya Koral benzeri bir Türk elektronik harp sisteminin saldırısına maruz kaldı. Türklerin elektronik harplerinin gazabına uğradık. Koral'ın gazabı. Hakikaten İHA'lar, SİHA'lar noktasında, elektronik harp noktasında öyle sistemler, öyle teknolojiler geliştirdik ki yerli ve milli birileri imrenerek bakıyor. Rus'u, Amerika'sı, İsrail'i. Suriye demişken Suriye ve Irak tezkeresi meclise sunuldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan tezkere onay bekliyor. Bakalım evet mi çıkacak, hayır mı çıkacak? Bu noktada Irak ve Suriye ötesi operasyonlar, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne operasyon yetkisi tanıyan tezkere meclisten geçecek, geçmesi lazım ve ardından yeni yeni harekatlar, yeni yeni operasyonlar inşallah hızlıca. Meclisteki tüm siyasi partiler Suriye ve Irak tezkeresine, sınır ötesi operasyonlara yetki veren tezkereye evet demeli. Milli menfaatlerimiz noktasında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tamamen yanında, tamamen arkasında durmalıyız. Suriye'den bir haber daha. Suriye'deki haber, Birleşik Arap Emirlikleri Bin Zayed ve Esad telefonda görüşme yaptılar. Yıllar yıllar sonra yapılan bu görüşme Birleşik Arap Emirlikleri'nin BAE'nin Suriye'de yeni yeni adımlarının bir işareti. BAE iyiden iyiye Suriye'ye gelmeye başlıyor. Suriye, İspanya.
Ortak kısmi bir haber. İspanya, Katalonya Özerk Bölgesi'nin meclisi Suriye'deki YPG, PYD, DSG, CRG, YRG bilmem ne haltsa bunları tanıdığını ilan etti. Peki sizi kim tanıyor? Ey Katalanlar! Hatırlayın en son bunların yöneticilerini, işte başbakanlarını, meclis başkanını, bakanlarını, milletvekillerini, osunu busunu İspanya mahkemesi hepsini böyle toplayıp çer çöp gidip hapse tıkıvermişti. Dünyanın tanımadığı Katalonya özerk bölgesi Barcelona, Barcelona, Suriye'de onlar da biz de varız diyor. Ulan kimler kimlerle. Ha burada İspanya'nın bir dahli var mı? Burada İspanya değil de burada Katalanlar kendi kafalarına göre bir adımlar atıyor. Bak ben seni tanıdım, sen de beni tanı diyor. Herhalde Katalan kafası. Geçtiğimiz hafta Türkiye Gine Körfezi'ne, Afrika'ya büyük bir çıkarma yapmıştı. 4 günlüğüne Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Togo, Burkina Faso, Liberya ve Nijerya'ya güçlü bir çıkarma yaptıydık. Burada önemli antlaşmalara imzalar attık ve önemli görüşmeler yapıldı. Hem baş başa hem de topluca bu 4 ülke ortak toplantılar yaptıydı. Bu da bir ilk. Şimdi bu ziyaretin en önemli noktalardan biri de şu. Çok da hakim olmadığımız Afrika'nın diğer bölgesine çıkış yaptık. Hani Somali falan filan tam bunun karşısı. Somali'nin tam karşısına Gine Körfezi'ne ziyaret yaptık. Gine Körfezi'ne çıkarma yaptık. Tabii bu noktada da Fransa basını adım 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 Türkiye'nin attığı adımları takip ediyor. Malum buralar Fransa'nın daha önce sömürüsünde bulunan yerler, sömürge ülkeleri. Fransız basını aynen şunu söylüyor. Erdoğan Afrika'da güçleniyor, Türkiye Afrika'da gücüne güç katıyor. Ve özellikle bu Afrika ziyaretine dikkat çeken toplantı, 4 ülke aynı anda toplantı yaptık. Afrika'da mini bir zirve yaptık. Sayın Erdoğan ve 3 Afrika ülkesinin lideri bir arada toplantı yaptık. Arkada o güzel fotoğrafları paylaşıyorum. Foto şikşak analiz. Sayın Erdoğan Afrika liderlerine, Afrika ülkesi liderlerine belki şunu söylüyordur fotoğrafta. Hani analiz bu ya. <laughs> Bir gün Libya bizi çağırdı. Türk kardeşlerimizi isteriz dedi. Tabi bunu duyan Fransa, bunu duyan Macron çocuk gibi zar zar bağırmaya başladı. Türkler ne geziyor oralarda? La de get başımdan çocuk, elimde kalacağım dedim Macron'a. Tabi Türkiye bu ziyarette öyle güçlü adımlar attı ki Togo Dışişleri Bakanı durmadan Türkçe mesaj paylaşıyor. Bakın, Türkçe mesaj paylaşıyor Togo'nun Dışişleri Bakanı. Ve aynen şunu söylüyor Togo, Türkiye ile daha adil bir dünya, daha adil bir dünyayı oluşturacağız. Bundan sonraki süreçte Türkiye ile beraberiz diyor Togo ve diğer Afrika ülkeleri. Helal be. Sayın Erdoğan'ın yaptığı bu ziyaret çok önemli. Aralık ayında Türkiye Afrika ülkeleri arasında bir zirve yapılacak İstanbul'da. Onun da bir ön hazırlığı olmuş oldu. Fransa demişken Fransa Yunanistan ikilisi. Mini Fransa Yunan Paktı. Fır-Yur Paktı. Fransa Yunanistan'a farklı bir savaş gemisi daha satmaya hazırlanıyor iddiası. Esasen bir çıkarma gemisi, helikopter gemisi Mistral sınıfı. Yunan diyor ki Türkiye kendi yerli ve milli çıkarma gemisini, İHA SİHA gemisini, helikopter gemisini, TCG Anadolu ve inşallah TCG Trakya gemisini inşa ediyor.
Bizim hiçbir şeyimiz yok. Bizim de olmalı. Bu noktada görüşmelerin yapıldığı ve Fransa'nın sahibinden az kullanılmış açık gazlık atacak şekilde Yunanistan'a Mistral sınıfı helikopter gemisi satacağı iddia edildi Yunan basınında. Tamam Yunan, sen o gemiyi al. Bizim de zaten Aksungurlarımız göreve başlıyor. Tepesinde torpidolarımız, akyalarımız, bir testing yaparız. Ve MİT, Cumhuriyet tarihinin en güçlü MİT ekibi bölgede hem Türkiye içinde hem Türkiye'nin dışındaki ülkelerde adım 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 operasyonlara, yerinde bir fiil uygulamalı operasyonlara devam ediyor. Türkiye'nin içinde İran'a, Rusya'ya ve en son İsrail ajanlarına, Mossad ajanlarına ensesine hup yakalayıverdik. Öyle bir adım atıyoruz ki sevgili dostlar, MİT kale kuruldu. Kalenin içindeki ekiplerimiz MİT ajan avında son bir ay içinde 6 Rus ajanı, 8 İran ajanı ve 15 Mossad ajanı ensesinden yakalanıverdi. Bu öyle böyle bir operasyon değil. Burada Ruslara, İran'a ve dünyanın en güçlü sözde ajan istihbarat örgütü olarak bilinen, söylenen, iddia edilen Mossad ajanlarına posta koymak. Buralara artık sizin oyun bahçeniz değil, elimizden kurtulamazsınız diyoruz. Hem burada hem Orta Doğu'da. Türkiye'de özellikle yabancı öğrencileri gözetim altına alan ve onları takip eden, ilerleyen yıllarda gelecekte Türkiye'nin savunma sanayinde çalışacak, çalışma potansiyeli olan öğrencileri gözetim altına alan Mossad ajanları yakalandı. Şimdi Türkiye sevgili dostlar dünyanın dört bir tarafında öğrencileri Türkiye'ye getiriyor. Türkiye'de tam burslu olaraktan okutuyor ve bunların içinde bizim çok çok işimize yarayacak olan öğrencileri ayrıca eğitiyoruz, ayrıca yetiştiriyoruz. Şimdi bu ülkeler hangileri? Türk İslam ülkeleri, öyle söyleyeyim sizlere. Somali'den, Libya'dan, Filistin'den, Irak'tan, Suriye'den, Katar'dan, Pakistan'dan, Afganistan'dan, Kıbrıs'tan, Arnavutluk'tan, Bosna'dan, Kosova'dan, dünyanın dört bir tarafından seçilmiş özel öğrenciler Türkiye'de eğitiliyor, yetiştiriliyor ve bunların en en özelleri Türkiye'de tamamen bizim için çalışıyorlar. MİT gölge gibi bu ajanları tek tek takip ediyor. Mossad ajanlarını, Rus ajanlarını, İran ajanlarını ve diğer ülkelerin ajanlarını ve hepsini yakalıyoruz. Mossad'dan sonra CIA'ye, MI5'i, MI6'sı, osu busu cusu, cartı curdu kaçacak delik arayacaktır. MİT'in aslanları çalışmaya devam ediyor. Kale gibiyiz kale, elhamdülillah. Rus basınından önemli bir iddia. Rusya diyor ki Türkiye, Ukrayna, Donbas bölgesinde harekata, operasyonlara katılabilir. Bizatihi Türk askeri Ukrayna'ya gidebilir ve Donbas'taki çatışmalara Türk askeri de girebilir diyor Rus basını. Ve Rus basını burayı şuraya bağlıyor. Türkiye daha önce Ukrayna'ya Türk İHA'larını, SİHA'larını sattı ve ikinci bir adıma geçti. Ukrayna'da fabrika inşa edilecek ortak noktada ve Türkiye bu adımı daha da güçlü bir yere getirebilir. Türk askeri Ukrayna'ya gidebilir. Çok güzel. Çok güzel. Bunların korkusu Donbas falan filan değil. Bunların korkusu Kırım korkusu.
Rus basını habere şöyle devam ediyor. Şimdi Türkiye Ukrayna'ya İHA'ları SİHA'ları sattı. Zaten bu İHA'lar SİHA'lar Donbas'taki sözde cumhuriyeti, Donbas'taki ayrılıkçıları yerle bir edecektir. Bir de bunun üzerine Türk askeri Ukrayna'ya giderse, Türk askeri Donbas'taki operasyonlara bizzat katılırsa oradakiler perişan olacak. Çünkü Türkler savaşa katılırsa Donbas diye bir cumhuriyet kalmaz. Ve Mısır Sisi, Mısır Sisi viyak viyak viyaklamaya başladı. O bir dakika, <laughs> niye viyaklıyor? Çünkü Nil Nehri'nin üzerinde bir şeyler uçuyor, bir cisimler uçuyor. O uçan cisimler börtü böcek temizlik yapmaya başladı. Ne mi? Türk sihaları Nil Nehri üzerinde uçuyor. İddialar bu yönde. Operasyonlar, harekat başladı. Oo. Oo. Hani şimdi biz orada operasyon harekat çekmiyoruz. Bunun altını çizelim. Bu iddia Arap basınında. Türkiye Etiyopya'ya İHA'lar SİHA'lar sattı ve Türkiye'nin sattığı İHA'lar SİHA'lar Nil Nehri üzerinde Tigray ayrılıkçı güçlerine karşı harekatı, operasyonu başlattı deniliyor ilgili haberde. Ve hatta şöyle bir durum var. Etiyopya ordusu tamamen savaş taktiğini değiştirdi. Savaş stratejisini değiştirdi. Yeni farklı bir konsept uyguluyor. Etiyopya SİHA'ları aktif bir şekilde kullanmaya başladığı iddia ediliyor. Şimdi bunlar, bu taktikler bir yerden bize tanıdık geliyor. Nereden acaba? En son Etiyopya Başbakanı'nın Türkiye'ye yaptığı resmi ziyaretten sonra Etiyopya ordusunun bu taktiksel adımı attığı ve bu stratejiyi uygulamaya başladığı iddia ediliyor. Türk kurmayı acaba Etiyopya'da mı? Acaba, acaba. Şimdi burada Mısır darbeci Sisi yönetimi Türkiye'ye karşı adımlar atıyor. Sisi'ye defaatle uyarmamıza rağmen, Sisi'ye defaatle elimizi uzatmamıza rağmen Sisi gidiyor İsrail'le, Sisi gidiyor Yunan'la, Sisi gidiyor Fransa'yla iş pişiriyor. Türkiye'de buna karşı atacağı adımlar vardır. Türkiye'de buna karşı Etiyopya ile ortak adımlar atıyor olabilir. Biliyorsunuz Etiyopya Nil Nehri üzerine devasa Hedasi Barajı'nı, Rönesans Barajı'nı inşa etmişti ve Mısır, Sudan bu Hedasi Barajı'na karşıydı. Özellikle Mısır bunu bir savaş sebebi olarak addediyordu ve Etiyopya Rönesans Barajı'nda, Hedasi Barajı'nda ikinci su tutma seviyesine geçmişti. Bunu da korumak için Türkiye ile görüşmeler yapıyordu Etiyopya ve ayrıca Sudan'ın lideri Türkiye'ye gelerekten Etiyopya'nın bu Hedasi Barajı'yla ilgili görüşmeler yapmıştı. Aracı olmasını istemişti. Bunu iddia ediyordu Arap basını. Türkiye'nin Etiyopya'ya bakışı, Türkiye'nin Sudan'a bakışı, Türkiye'nin Mısır'a bakışı bellidir. Şimdi bu Hedasi Barajı krizini de çözecek olan ortak akıl Türkiye'nin üst aklıdır. Türkiye anca ve anca bu işi çözer. Sisi isterse, ama Sisi istemezse ahanda İHA'lar SİHA'lar Etiyopya'da görevde. Sudan bizim kardeşimiz, Sudan halkı bizim kardeşimiz, Mısır halkı bizim kardeşimiz, Etiyopya halkının önemli bir kısmı bizim kardeşimiz. Bu noktada ortak çözümü Türkiye mutlak suretle üretmelidir. Ama darbeci Sisi'nin de Mısır'ın da attığı adımlara karşı tedbirlerimizi alıyoruz.
Türk İHA'ları, SİHA'ları Nil Nehri'nde elhamdülillah. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Çalışmaya, üretmeye, koşmaya devam edeceğiz. Bizlerin gideceği ve ulaşacağı kutlu bir yol var, kutlu bir hedef var. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedefimiz Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.